Merhaba değerli takipçiler, ben gazeteci Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe Turap. Bugünkü videomda Nisa Bölükbaşı ve Barış Murat Yağcı ile alakalı çok sürpriz detaylardan bahsedeceğim ve onlarla alakalı her şeye bu videoda sahip olabileceksiniz. Kim oldukları, kimlerle daha önce aşk yaşadıkları, en son Nisa Bölükbaşı'nın neden sosyal medya hesabını kapatmak zorunda kaldı ve az önce birkaç dakika içinde sosyal medya hesabını tekrar aktif etti. Bunların nedeni ne? Bunların perde arkası ne? Barış Murat Yağcı ve Nisa Bölükbaşı ayrıldı mı? Nisa Bölükbaşı Çekya'ya mı gidecek? Bunların hepsini tüm detaylarıyla bu videoda bulacaksınız. O zaman Nisa Bölükbaşı kimdirle başlıyoruz değerli takipçiler. Nisa Bölükbaşı'nı biz Survivor'da gördük. Nisa 2 Temmuz 1998'de Çekya'nın başkenti Prag'da doğmuş. 6 yaşındayken Çek Cumhuriyeti'ndeki en iyi takımda yüzmeye başlamış. 8 yaşında profesyonel olarak tenis, çiftler oynamaya başlamış ve 15'i Prag Tenis Kulübü'nde yer almış. 15 yaşına geldiğinde yüzmeyi bırakıp yüzme hocası olmuş fakat aklı takım sporu yapmaktaymış. Bu sebeple voleybola başlamış. Takımda libero olarak yer alan Nisa 2018'de Çek Cumhuriyeti'ndeki U20 kategorisinde ikinci olmuş. 2018'de üniversitede mimarlık eğitimi almaya başladığı zaman voleybolu bırakmak zorunda kalmış. Fakat hayatını spora adayan Nisa'nın tekrar eski sporlara geri dönmesi bekleniyor. Çünkü spor yapmayı, sporla ilgilenmeyi çok seven bir yapısı var. Nisa'nın daha önce hayatında biri oldu mu? Kısaca ondan bahsedip daha sonra Barış Murat Yağcı ile ilgili detaylarla devam edeceğiz. Nisa ile alakalı tek bir ismi biliyoruz. Yakup diye söyleyenler de var ama ben Jacob olarak onu size telaffuz edeceğim. O isimdeki hatta Survivor'da canlı olarak kendisiyle de görüştüğü kişiyle aşk yaşadığı ve onunla evlenme niyeti olduğu söyleniyordu. Hatta bu Nisa'nın ağzından çıkan, direkt isim vermeden bizlerle paylaştığı bir şeydi. Muhtemelen yarışmadan sonra ayrıldılar veya arkadaştılar, arkadaş kalmaya devam ettiler. Nisa belki de o açıklamasıyla bizim kafamızı karıştırmak istedi, bilemiyorum ama aşk anlamında sadece bu isim var. Peki Barış Murat Yağcı kimdir? Barış Murat Yağcı Survivor'ın dikkat çeken yarışmacılarından biri. 1991 doğumlu ve boyu da 1.92. Bahçeşehir Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü mezunu Barış. Spora olan tutkusunun da etkisiyle Anadolu Üniversitesi Spor Yönetimi bölümündeki eğitimine devam ettiğini bilmekteyiz. Öyle ki hayatın dönüm noktası olarak gördüğü olay da yine sporla alakalı. Kendisi bir dönem Efes Spor Kulübü'nde profesyonel basketbol oynadı.
Ancak ne yazık ki bir sakatlık geçirdi ve basketbol kariyerini sonlandırmak zorunda kaldı. Daha sonra da Best Model of Turkey'ye katılarak birinci seçildi ve ardından hem modellik hem oyunculuk kariyeri de böylece başlamış oldu. Yapımcıların dikkatini çekmeyi başardıktan bir süre sonra oyunculuk dersi aldı ve ilk oyunculuk deneyimini Kocamın Ailesi dizisiyle yaşadı. Hemen ardından Kiralık Aşk dizisinde Eymen karakterine hayat vererek oyunculuk kariyerinde basamakları hızla çıkmaya başladı. Şefkat Yerimdar dizisinde Bora karakteriyle de kendisini göstermeyi başaran Barış, Survivor 2020 Ünlüler takımında başarılı bir performans sergileyerek Survivor'da ikinci olmuştur. Peki Barış Murat Yağcı daha önce kimlerle sevgili oldu? İşte onlardan da kısaca bahsedip daha sonra şu an günümüzde olan Nisa ile arasındaki problem demeyelim ama sosyal medyada yankı bulan o konuların detaylarından ve en son gelişmelerden bahsedelim. İşte Barış Murat Yağcı'nın eski sevgilileri. Barış Murat Yağcı ünlü olmasına rağmen, çok yakışıklı olmasına rağmen çok fazla kişiyle aşk yaşamadı. En azından basına yansıyan haberler öyle değil. Basına yansıyan haberlerde de Barış Murat Yağcı'nın ismi bilinmeyen İtalyan bir sevgilisi olmuş. Ve kameralara yakalanan Yağcı sektörde yeniyim, çekmeseniz olmaz mı diyerek karşılık vermiş. Barış Murat Yağcı'nın uzun süre birlikte olduğu isim ise Alman sevgilisi Brenda. Barış Murat Yağcı bir dönem Brenda ile birlikteymiş. Daha sonra Brenda'nın hamile olduğunu, evlendiğini, sonra boşanma aşamasında olduğu tarzında haberlere denk gelmiştim. Ve Barış Murat Yağcı'nın çok ünlü bir isim olarak anıldığı kişi ise İrem Derici oldu. Ancak Barış Murat Yağcı İrem Derici ile ilgili olay yaratan bazı açıklamalarda bulunmuştu. Ve şöyle demişti. İrem Derici ile yediğim yemek dışında bir görüşmüşlüğüm, konuşmuşluğum yoktur. Ve İrem Derici ile ilgili sözlerine şöyle devam etti. Reklam ve single için beni kullandı bence. Az sürede kendisini tanıma fırsatım oldu. Hem fizik olarak hem kafa olarak benim tarzım değil. Konuşmaları çok argo. Bu durum beni çok rahatsız ediyor. Kadına yakıştıramıyorum ve non-stop konuşuyor. Bir gün bu duruma maruz kaldım. Sadece 2,5 saat gördüm. Alıcı gözle bakmak da değil. Bizim birlikte olma şansımız yok zaten. İki farklı tip, iki farklı karakter. Ben yolun başında oyunculuk yapmaya çalışan bir insanım. O bambaşka bir hayat yaşıyor. Ben onu kaldıramayabilirim. Cihangir'e gidiyorum, kahve içeceğim tarzında bir açıklama yaparak İrem Derici ile kafa yapılarının aynı olmadığını altı çizerek aslında aşk yaşamadıklarını söylemiş oluyor. Yani Barış Murat Yağcı ile ilgili elle tutulur bir isim var diyebiliriz geçmişe dayalı. O da Brenda. Kendisi de şu an zaten hamile, başka bir hayat yaşıyor. Gelelim Nisa Bölükbaşı ile aşk hayatına, kısaca ondan da bahsedelim.
Barış ve Nisa arasındaki ilk aşk haberini yapan kişi benim patronum 44 yıllık gazeteci Bilal Özcan'dır. Bilal Özcan ne yaptı? Fotoğraf paylaştı ve onların aşk yaşadığını bastıra bastıra söyledi. Tabii ki bu açıklamaları yaparken içi boş bir şekilde söylemedi. Kanıtlayarak söyledi. Daha sonra da bunun üzerinden belli bir süre geçtikten sonra zaten Barış ve Nisa bir video paylaştı ve orada Nisa Barış'ı yanağından öpüyordu. Daha sonra onu sildiler. Tüm bu aslında paylaşımlar aşkın bir göstergesiydi. Tabii bunların dışında da şeyler var. Aşkın kanıtlandığına dair bizimle alakalı ama onlara çok girmeyeceğim. Kısa keseceğim. Şimdi Barış'la alakalı, Nisa'yla alakalı aşk ne zaman başlamıştır derseniz, patronumun dışında ben şöyle bir yorum getirmek istiyorum. Survivor'ı izlemiş biri olarak bence son haftalardı. Son haftalarda aynı takımda yarışırken ki birbirlerine olan davranışları, birbirlerine olan bakışları bence öyleydi. Ve şöyle de bir şey vardır. Erkekler kardeşlerine veya ablalarına benzeyen kadınlardan etkilenirler. Ve Barış şöyle bir açıklama yapmıştı. Yağmur'a çok benziyorsun. Aynı kardeşim gibisin. Aslında kardeşim derken bence kardeşine olan benzerliğinden de etkilenmiş olabilir. Ama ben tabii ki kardeşim kelimesinin ben onu kardeşim olarak görüyorum diyerek bu şekilde vurgu yapmasını tabii ki doğru bulmadım. Hatta bence fanlar da doğru bulmadı. Çünkü patronun Bilal Özcan bu haberleri savunurken sonuçta yalanlanıyorsunuz. Barış ve Nisa diyor ki hayır böyle bir şey yok. Tabii ki bütün oklar patronuma geri dönmüştü ve işitmediğimiz artık hakaret, işitmediğimiz kötü anlamda yorumlar kalmadı. Ama nitekim bizim söylemlerimiz, patronumun söylemleri doğru çıktı. Bence kardeşim dememeliydi. Arkadaşım olarak görüyorum deseydi bile daha sonra bunu sevgilisi olarak açıklasaydı kimse bu kadar bence yadırgamayacaktı. Tabii ki bu anlamda çok fazla eleştiri aldılar. Ve bunlardan sonra biz şöyle haberler girdik ve bunları emin olarak girdik değerli takipçiler. Ne girdik? Galaya el ele katıldıklarını söyledik. İnanmadınız. Ailesiyle tanıştırdı dedik. Hatta fotoğraflar verdik, yine inanmadınız. Bu aileyle tanışma meseleleri falan aslında hep ilişkinin başladığının ve ciddi bir boyut kazandığının da göstergesiydi. Ve Barış Murat Yağcı ve Nisa Bölükbaşı'nın maalesef, onlar istemediği için maalesef diyorum, öpüşme videoları sosyal medyaya damgasını vurdu. Kim paylaştı? Arkadaşları paylaştı. Onların söylemlerine göre öyle.
Ve arkaya montaj yapılmış. Fanlar bize attığında arkadaki fona dikkat ettiğimiz zaman Enes Batur'un YouTube videosundaki arka fonu almışlar. O videoya yapıştırmışlar. Tabii ki fanların da dediği gibi tepki alsınlar diye de yapılan bir şey. Oha gibi kelimeler kullanıyorlar ki insanlar bu olayı büyütsün, daha da abartsınlar diye. Ne kadar yanlış tabii ki. Bir de insanların özel hayatına saygı duymak gerekiyor. Onlardan izinsiz paylaşmak çok doğru bir davranış değil. Ve ikili şöyle bir açıklama yapmıştı. Bizler bir TV programı ile hayatlarınıza girmiş iki genç bireyiz. Programın bitmesinin ardından hem kariyerimiz adına hem de sevginize layık olmak için sadece yaptığımız işlerle anılmayı ve sizlere daha faydalı dokunuşlar yapmayı amaçladık ve bunun için çalışmaya devam ediyoruz. Bu sebeple yaklaşık 4 aydır hakkımızda yapılan tüm yorumlara, eleştirilere cevapsız kalmayı tercih ettik. Aslında cevapsız kalmak değil, yalanladınız maalesef. Keşke yalanlamasaydınız. Evet, geçiyoruz. İlişkiyle gündeme gelmenin, bunu PR çalışması olarak kullanmanın ikimizin de hayata bakışına çok aykırı olduğunu bilmenizi isteriz. Bu görüşüne saygı duyuyorum ve öyle olduğunu düşünüyorum ben de. Güzel işlerimizi hayata geçirip daha ileri zamanlarda bir açıklama yapmayı isterken bugün yaşanan durum karşısında bir açıklama yapma gereği duyduk. Biz her insanın yaşamasını istediğimiz türden güzel bir ilişkiyi aylardır yürütüyoruz ve birbirimizi çok seviyoruz demiş ve özetle ilişkilerin ekran önünde değil kalplerde yaşanması gerektiğinin altını çizmişler. Çok güzel bir açıklama yapmışlar ama geç kalınan bir açıklama maalesef değerli takipçiler. Neden? Çok sevilen, sürekli onları takip eden, onlar üzüldüğü zaman üzülen bir fan kitlesi var. Ne olursa olsun bence fanlarına sahip çıkmaları gerekiyordu. Kardeşim diyerek bence fanlarını üzdüler. Arkadaşım deseydi Nisa bu kadar tepki çekmezdi ve yalanlamasaydı keşke. Yalanladılar maalesef. Yani sürekli sessiz kalsaydılar yine bir nebze belki olabilirdi ama o kadar çok haber yapılıyordu ki sadece evet biz birlikteyiz, bitti. Daha da hiçbir konuya cevap vermek zorunda değildiniz ama vermediğiniz için konu farklı farklı noktalara gitti maalesef. Ama biz elimizden geldiğince Nisa'ya ve Barış'a, özellikle patronum çok fazla destek oldu. Ama ben kendi fikrimi soracak olursanız menajerinin de çok iyi yönlendirdiğini düşünmüyorum. Bu konuyu kapattıktan sonra Nisa sosyal medya hesabını kapattı. Herkes, daha doğrusu fanlar bize şöyle yazdı. Çok üzüldüğü için kapattı, çok üzüldü. Acaba ilişkileri bitti mi? Bir de şöyle bir durum var dikkatimi çeken. Bir tane magazin sayfası vardı. Bilal Bey'in haberlerini yalanlamaya çalışan bir sayfa. Ve onu siz biliyorsunuz, ben tekrar isim vermeyeceğim. Şimdi kapanmış sanırım. Şimdi tekrar bir magazin sayfası var. O da yine sürekli Nisa ve Barış'ı ayırmaya çalışan bir sayfa. Yani atıp tutmak dediğimiz bir tabir vardır ya, yani haberleri o şekilde. O tarz insanlara prim vermeyin arkadaşlar. Nisa ve Barış'ın ayrıldığı yok. Ayrılsa bile ben barışacaklarını düşünüyorum ki ayrılma durumu söz konusu değil. İkisi de birbirini seviyor. Lütfen kimsenin onları üzmesine siz izin vermeyin. Nisa'nın hesabını kapatma nedeni de hesabını çalmaya çalışmışlar. Çok şükür hesabına bir şey olmamış, kurtarmış ve geri almış.
Burada size düşen değerli takipçiler onların her zaman yanında olmanız. Ve umarım menajer seçimi çok önemli. Dediğim gibi umarım bundan sonra daha dikkatli yönlendirir. Çünkü şu anki yönlendirmeyi ben pek doğru bulmuyorum. Neden derseniz işte kardeşim diyor, sonra öpüşme videosu çıkıyor. Ve onunla uğraşan, demek ki onlarla uğraşan bir grup var galiba. Onlardan habersiz çünkü video sosyal medyaya düşüyor. Yani tüm bu zor zamanlarda bu sosyal medya yönetimi, bu PR işleri, onların işlerine zarar vermeden yürütülmesi gereken konuları dikkatle yönetmek gerekiyor. Bilal Bey 44 yıllık bir gazeteci, magazin gazetecisi olduğu için tabii ki olaylara daha hakim, daha vakıf ve daha doğru yorum yapıyor. O yüzden yanılmadığımız için mutluyum. Onlara da mutluluklar diliyorum ve fanlara diyorum ki ne olursa olsun onların yanında olun, onlara destek olun, onları linç etmeyin, linç edenlere de müsaade etmeyin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.